Kalbin ne diyor ve sen hala onu susturuyor musun? Bugün majör arkanalardan olan Aşıklar kartını inceleyeceğiz. Hayat seni iki yol arasında bıraktığında birinin mantığı, diğerinin duygusu daha baskın olur. Ve bu kart sana soruyor. Kime sadıksın? Kendine mi, başkalarının beklentilerine mi? Aşıklar kartı sadece romantik ilişki değil, derin bir seçim anlamına gelir. İlişkide, hayatta, kariyerde ne istediğini netleştirme ve kendi doğruna uyumlanma vaktidir. Bu kart İkizler Burcu ile bağlantılıdır. Merkür'ün yönettiği seçimler, iletişim ve zihinle kalbin çatışmasını temsil eden burç. Yani bu kart geldiğinde önemli bir kararın eşiğindesin demektir. Ve asıl mesele şu. Bu kararı gerçekten sen mi veriyorsun? Birine ya da bir şeye evet dediğinde kendine hayır demek zorunda kalıyor musun? Aşıklar kartının bize hatırlattığı olumlamalar, kalbimle uyum içindeyim. Seçimlerim beni ben yapan değerlerle uyumludur. Bu karttan alacağımız his yüklemeleri ise bugün kalbime alan açıyorum. Kendi isteklerimi bastırmadan özgürce ifade etmeyi seçiyorum. Sevgiyle seçim yapabilirim. Bu kart sana denk geldiyse yorumlara bir kalp bırak. Karar vermekte zorlanıyorsan belki de cevap zaten içinde. Tarot danışmanlığı ve bireysel rehberlik için profilimdeki linklerden ya da D M üzerinden bana ulaşabilirsin.